Trend Haber kanalından herkese selamlar. En son olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Yalı Çapkını hayranlarının nefes nefese izlediği bir bölümün daha sonuna geldik. Ferit artık babası ve yengesinin yasak aşkını biliyor. Defne Seyran'a ünlü bir markayla işbirliği teklif ediyor. Gelirinin Anadolu'daki kız çocuklarına burs yardımı yapılacağını söyleyince Seyran bu konuya çok duygulanıyor ve teklifi değerlendirmek istediğini söylüyor. Aile arasında ufak bir fikir ayrılığı olsa da Seyran o görüşmeye gitmeyi kafasına koydu. Ferit Pelo'nun evine gidiyor. Orada Serter'le karşılaşınca biraz geriliyorlar. Konuşmamın devamı için seçilen mekana Serter yüzlerce arabayla gelince Ferit ve Abidin ne yapacaklarını şaşırıyor. Seyran da görüşmeye gidiyor ama heyecan dolu bölüm orada bitiyor. Güzeller güzeli Seyran yine seçtiği tüm kıyafetleriyle bizi kendisine hayran bıraktı. İşte Seyran'ın giymiş olduğu kıyafetleri sizler ile paylaşıyoruz. Seyran görüşmeye giderken giyindiği elbiseyle bizi kendisine hayran bıraktı. Vatkalı korsaj görünümlü mini elbise diye aratarak kolaylıkla bulabilirsiniz. Seyran'ın üzerinde bu elbiseyi gören herkes elbisenin markasını merak etmiştir. Bititi Omelette imzalı bu elbise kusursuz. Siyah düğme detaylı vatkalı triko mini elbise diye aratarak kolaylıkla bulabilirsiniz. Seyran'ın giydiği bu siyah tasarım pançoda yoğun ilgi gördü. Ürünü kaşe panço siyah ismiyle aratarak kolaylıkla bulabilirsiniz. Önceki bölümde çok sevilen yeşil siyah renkteki çizgili hırkadan sonra bu bölümdeki siyah beyaz hırka da çok beğenildi. Hırkanın aynısını bulduk. Ürünü düğmeli çizgili örgü krem kadın hırka aratarak kolaylıkla bulabilirsiniz. Beyaz basic bir tişört üzerine tercih edilen camel renk kruvaze kabanın markası ise Club Beymen.